Kıymetli izleyicilerimiz, güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim.
20 yıldır bu işle uğraşıyorum. Aşkla yapıyorum.
Harika. Zaten işinizi aşkla yaptığı çok belli.
Aynen.
İster sosyal medyalarda olsun, isterse burada gelip yediklerinde olsun.
Evet.
Sizi direkt aslında tanıyorlar diyebiliriz bu noktada.
Aynen öyle. Aynen. Evet, aynen öyle. Şükürler olsun.
Peki bu hikaye nasıl başladı? Neden şırdancılık örneği? Neden şırdan?
Şırdancılık yani ortalama 20 yıldır ortalama yapıyorum.
Nasıl başladık? Yani burada ilk bir yanımızda yardımcı olarak mı başladık?
Önce seyyardım. Önce evet.
Aa, çok güzel.
Evet, önce seyyardım.
Seyyarcılıktan şu an Türkiye'nin tanıdığı bir isme döndük aslında.
Aynen şükürler. Ama emek var. Yani büyük emek var.
Çok güzel. Ve 20 yıldır Adana'dayız değil mi?
Evet, Adana'da yok.
Adana'dan hiç çıkmadık.
Adana'da bayağı illerden de patent, yani illerden de bayilik istendi.
Aa, çok güzel. Vermedik mi? <laughs>
İnşallah ileride olacak.
Hadi bakalım.
Evet.
Peki burada menülerimiz olarak neler var? Bu arada şırdanın bir tane ürünü çok güzel yaptığınızı söylediniz.
Evet, o da dana şırdanımız o da.
Heh, neler var burada? Neler yiyebilirler?
Özellikle danayı yani tavsiye ediyorum.
Hı. Ne var dana?
Özellikle hem ekonomik
Özellikle özel kılan ne? Hı.
hem de büyük yani. 3 kişilik oluyor.
Oh, çok güzel.
Efendim ortalama 2 kilo ağırlığında.
Doyuruyor aslında. Oh maşallah, süper.
Evet, 2 kilo ağırlığında.
Özellikle de dana şırdanı ön plana çıkartalım dediniz röportaj öncesi.
Özellikle dana diyorum.
Harika. Şimdi görsellerle değerli izleyicilerimiz yan ekranda görüyorlar dana şırdanımızı da ama şimdi özellikle soruyorum, sizin şırdanınızın lezzeti neden ayrı?
Evet efendim.
Ne sizi aslında eşsiz kılıyor?
Vallahi benim şırdanımın içinde aşk var ya.
Aa, güzel. <laughs>
Onu söyleyemem. Özel o.
Aa, buradan o zaman söyleyelim.
Evet.
Sırrımızı paylaşamıyoruz.
Aynen söyleyemem zaten. Şırdan var, bumbar var, karın var, hırkat var, et damar var.
Hı hı.
Şırdan hayvanın sindirim sistemi.
Hı hı.
Şırdan.
Sindirim sisteminden yapılıyor.
Evet.
Haşlanıyor mu yoksa pişiriliyor mu?
Yok.
Ne gibi bir yöntemi var?
Önce yıkanıyor.
Hı hı.
Ondan sonra içi de dolma, sarma avcarı oluyor, pirinç, salça, baharat.
Hı hı hı.
Onlarla doluyor zaten.
Aa, çok güzel.
Hedefimiz inşallah büyük şehirlere açılmak, şehirlere.
Hı hı. Bayilik vermek.
İnşallah. İnşallah. Hedefimiz odur.
Harika. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Sağ olun efendim.
Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bizler sizlere Kadir Bey ile beraber seslendik. Bizler Türkiye'yi dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz.